Şimdi seviye beş yuva içtimalarını ya da diğer yuva içtimalarını nasıl yapılacağını size göstereceğim. Şu an hatta birinin esans ihtiyacı varmış. Bizim için biraz daha artı bu. Şuradan bizim loncanın oraya geçelim. Işınlanalım bir buraya. Seviye altı şu an biraz kasar. Seviye beş diyelim. Ya da biraz şu an kasar. Şu an aktiflik fazla yoktur. Şu an maşallah tüm lonca aktif. <laughs> Başarılı demiş. on altı esans. Full piyade. Şunu şuradan piyadeye çevirelim. Piyade dedik, kapattık. Sonra buraya girip buradan da piyade S L D'si en yüksek olan bekçimizi seçtik. Sonra tekrardan buraya geldik. Başarılı diyen şeye bakıyoruz. En çok ne varmış? Gördüğünüz gibi okçu varmış. Sonrasında süvari. Şimdi o zaman biz buraya tıklayıp içtima aç diyoruz. on dakikalık diyoruz. Şimdi buraya full süvari yerleştirdik değil mi? Pardon, piyade yerleştirdik. Piyade, piyade, piyade. Bunu sil. Kalsın. Ee, süvari koyduk. Süvari lider bir tane koyuyoruz. Şunları seçtik. Ayrıca piyade doldurduk. Sil, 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 sil. Bir dakika, şöyle yapalım. bin. Fulla. Buraya geldik. Şimdi menzile saldıracağım için bize menzilli S L D verenler lazım. Bu iyi şu an, bu iyi, bu pardon. Piyade saldıracağımız için. Şu an bu iyi, bu iyi, bu kötü, olmaz, olmaz, olmaz. Hah. Seçtik, böyle yapıştırdık. Ayrıca şu geri kalan içtimalarda atalım asker. Seviye ikiyi boşver, seviye üçü boşver. Seviye beş. Biz de kuşata, kuşatma atılmasına gerek yok. Zaten Rally dolarsa size gösteririm. Benim buraya bin atma amacım diğer yoldaşım da, yani diğer e, kahramanım da çalışması. Şimdi e, setlere gelecek olursak piyade set için en ideali bu. Yani bu set gerçekten piyade için çok mükemmel bir iş yapar. Ayrıca biz buradan piyade hünerini seçmemiz lazım. Çünkü e, saldırı gücümüzü arttırmak için piyadeyi seçiyoruz. Bunu da gömdük. Ayrıca şuradan süvariyi de biraz doldurmamız lazım. Çünkü süvari saldıracağız. Onu yaptık, tamamladık. Onlar içtiması dursun. Ee, başka ne anlatacaktım? Ben setleri anlatacaktım. Şu anda sizin yapmanız gereken en güzel set şurada benim yaptığım savaş seti. Bu set çok dandik bir set normalde e, krallıklarda. Şu an bu krallıkta çok dandik bir set olarak gözüküyor ama e, bu setler şu an mesela şu altmış seviye olduğu zaman da bunu yapabilirsiniz. Şu an mesela piyade saldırı desteği olarak yüzde otuz bir veriyormuş. Süvari yüzde on altı veriyormuş. Yani çok güzel bir set oluyor bunlar. Ayrıca buna biraz daha ekleme imkanımız olabilir. Mesela şuradan piyade selli taşları vesaire ekleyebiliriz ama bunlar için takılı olduğu için takmaz. Bunları takabiliriz. Süvari S L'de takabiliriz. Süvari S L'demiz var mı? Bir tane varmış. Başka süvarimiz var mı? Var mı? Var mı? Bu yeşil olduğu için pek takmaya değmez. Ama şu maviyi takabiliriz gene. Süvari mavi takınca yüzde yirmi ikiye çıktı gördüğünüz gibi. Ee, tekrar şuradan piyadeye seçelim. İçtimada karışmasın. Ayrıca ordu saldırı desteğe basmak bazen işe yarar. Bu yüzden genel olarak savaşlarda basmaya çalışın. Şu anda sayı az olduğu için ben bunu kullanmak zorundayım. Hatta şurada günlük girişlerde olması lazım. Cehennem giriş hediyeleri dedik. Talep ettik. Gerçi yokmuş. Burayı açma sebebimiz, yani açmak için de iyi bahaneleriniz olabilir. Çünkü burası size burada yanan köz veriyor. Bu yanan köz ne işe yarıyor, yarıyor diye soracak olursanız bunlar meeting set yapmanıza, yani full turuncu set yapmanızı sağlıyor. Gerçi bu fullenmediği sürece bizim bunu almamız çok çok zorlaşacak. T bir atanlar var ya.
Çakılma olasılığımız var. Çünkü sayı olarak gene hızlı seviye beş duvarlarını geçmek çünkü çok zor. Şuradan ben S L'ye basacaktım. Bastım mı? Bir dakika. Ordu S L D diyor. Tıkladık. Buradan dört saatliğini kullan. İş görür bu. Çünkü baktığınız zaman hemen şurada buradan gözükmeye başlıyor. dört yüz kırk sekizmiş. Bu normalde dört yüz elli beş yüzü falan gelmesi lazım. Bir şey eksik yapmışız. Şunlar çok işe yarıyor aslında. Ben size setlerin hepsini tek tek göstereceğim ama öncelikle şu içtimanın bitmesini bekliyorum. İçtima bittikten size ben bittikten sonra size ben göstereceğim. Şu eğitmeye devam ediyor. Kral ayın taşındığımız için bunu pek kasmıyorum. Kasmadığım nereden böyle üç bin bilmem ne kadar birikmiş zaten. Burada puan sistemine göre gidiyoruz. Bunu ilerleyen dönemlerde bizim loncamıza da koyacağım. Bu şekilde puan şeyi. Çünkü e, yani biz gerçi yüz altı puan değil de biz on puan yirmi puan yaparız bunu. Bu canavar aldıkça size puan veriyorlar normalde. Bu bot sistemi dediğimiz şeyler vardır. Bizim buradaki bot sistemimizde zaten üzerine banka yazıyor. Banka yazandır. Bunu ilerleyen dönemde bizim, bizim loncayı da kurmayı düşünüyorum ama ondan önce bir iki kişinin canavar seti yapması lazım. Onu da yaparsak olur zaten o iş. Kaç kişi oldu? bin üç yüz doksan dokuz. Genel olarak bu yardımlara basmamamız bizim için önemlidir. Çünkü biz devamlı e, savaş yaptığımız için göç etmek zorunda kalıyoruz. Şurada lonca mağazası kısmı, kısmı var. Bu lonca mağazasından hemen şurada göç parşömenleri var. Bu sekiz yüz on lonca sikkesine satılıyor. Bunları devamlı almak zorunda kalıyoruz. Çünkü devam dediğim gibi göç ettiğimiz için sıkıntı oluyor. Şu V I P puanlarını kullanamıyorum. İçim gidiyor bunları kullanamadığımdan dolayı. V I P on beşe gelmişim. Burada V I P seviyesi var.
Şuna bak. V I P on beşe gelmeden önce bir tane bile onlardan yoktu. V I P on beşe geldikten sonra devam doldu taştı buralar. Böyle deyince asker atmaya başlıyorlar. T beş kimse de yok mu ya? Hayır, T beş atmış birisi. Şu an içtimanın bitmesini bekliyorum. Hatta durdurmayacağım da birleştirme şeyi uzun sürüyor. Boşver, o kadar detaya girmeyelim. Burada görevleri yapmaya çalıştım. Mesela bunu demiş, mağazada bir kez baştan aşağı in demiş. Bu ne demiş? kırk kere tamamla demiş. Bu ne demiş? Emojileri görüntüle. Şu emojileri görüntüleyi birçok kişi soruyor. Onu hemen göstereyim. Mesela geldiniz canavar şeyine. Hero'ların olduğu kısma. Tıkladığınız birine. Üzerine bayağı bir tıklarsanız böyle bastırırsınız. Belli bir süre sonra bu çıkartması lazım. Çıkarmadı. Genelde en rahat gül şövalyesini oluyor. Bu yüzden gül şövalyesine tıklarsanız daha çabuk balon görürsünüz. Heh, dediğim gibi. Görevi tamamladık. Şuradan kırk görev tamamla demiş. Bunları alırsanız size şurada X P'yi veriyor. Bu altmış seviye olmanıza gene az da olsa biraz katkı sağlıyor. Ben de gerçi bunlarda ne kadar varmış? bin yüz yetmiş bir tane. Bunları bir ara hepsini almam lazım. Ayrıca size şuradan malzeme ve taş veriyor. Değerli taşlar veriyor bunlar. Çok işinizi görebilir. Diğer oyuncu da bot aktif olduğu için bunlar otomatik olarak kendisi alıyor. Burada kendim alınca biraz değişik hissettim. Bir dakika, bu görev neydi ya? Ben yanlış görev yaptım mı? Lonca göreviymiş. Ben yönetici görevi <laughs> yaptım.
Lonca görevine tıkladık. Aynı şekilde burada da o ödülleri size veriyor. Benim lonca görevim fazla yok çünkü şey aldığımızdan dolayı. Ee, Lonca Festival haftası olduğumuz için lonca görevini genel tamamladım. Bu yüzden pek şey yok. Gel buraya, hemen bunu da al. Yapabileceğim hepsini şu an hızlıca yapıyorum. Demiş mağazayı baştan aşağı bir kez gez demiş. Tıkladık. Mağazada alınabilecek elit paketler vardır. Bu zaten yedi yüz liralık paketlerin hepsini alırsanız elit paketin elit bölümü açılmış oluyor. Bu işinizi çok görecek bir şey aslında ama çok da gereksiz bir şey. Ben bu yüzden bunu açmadım. Açmada gerek görmedim. Ama açarsanız tabii ki de size çok iyi bir katkı sağlayabilir. Çünkü elitte e, daha fazla hediye veriyor size. Yani normal bir kere vuruşunuzda size beş hediye veriyorsa, pardon bir tane hediye veriyorsa elitte bu sayı on bire çıkıyor. Yani on bir kat daha fazla hediye, aynı hediyeyi on bir kat almış oluyorsunuz. Yani örnek veriyorum. Goblin'le karşılaştınız. Goblin'e bir kere vurdunuz, üç yüz kazandınız değil mi? Bunu aynı şekilde şeye vurdunuz. Elit moddayken vurdunuz. Bir kere vurduğunuzda, e, üç bin üç yüz mücevher kazanmış olacaksınız. Bunları geç. Bu takası geç. Buna zaten giremedim. Bunlar kalmış. Bunlar neymiş? Yol çetin olmadan cevher topla. Şimdi yoldaşların birçok şu an açılmış olması lazım. Aynen açılmış. Size canavarı da göstereceğim. Hemen geldik. Şuna tıkladık. Geç kalanlar var. Şunlara biraz hız basalım. Enerjimiz ne kadar? Enerjimizi bilmiyorum. Enerjimiz fazla yok. Enerjiyi biraz kasmak lazım. Çantada enerji var mıdır? E, çantamızdaki enerjiyle biz bu işi hallederiz.
E, X on ile seviye üçe tek, tek atıyorum. E, X yirmi beş ile falan seviye dörde tek atıyorum ama X yirmi beşin bunda dolması çok zaman alıyor. Yani şuradaki görünen şey var ya, enerji. Bu enerjinin seksen beş doksanlara çıkması lazım. Bu da çok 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 nadir olan bir şey. Yani her zaman olan bir şey değil. Ama seviye üçe X on'la tek atabilirsiniz. Tabi set yaptıktan sonra. Ee, başka soru olarak ne cevaplayabiliriz? Benim kışlada gördüğünüz gibi tek seferde eğitilen asker. Hatta eğitelim. Bak direkt eğittik, kudret arttırdı. Daha var mı? Şu an kaç kudret? yedi yüz altmış yedi demiş. Geldik. Tekrardan eğit dedik. Tıkladık. Bir günlük varmış. Fazla şeyimiz yokmuş. Çantada hız vardır muhakkak. Burada bitti mi? Çantayı da boşalttık galiba. Şunları pek artık açmıyorum çünkü gerek kalmadı. Çünkü tüm kahramanları altın yaptığım için pek gerek duymuyorum onlara. Yani ortalama şurada on bir bin kişi eğitebiliyorum. on bir bin yedi yüz asker eğitebiliyorum. Eğitim hızı üç yüz otuz bir. Bu tabi şu an set aktif halde değil. Set aktif hale geldiği zaman bu hız biraz daha da artıyor. Yani üç yüz seksenleri, üç yüz doksanları görüyorum. Ee, şu yuvayı artık bir alırsak kaç dakika varmış? Bir dakika bakalım. iki dakika sonra o yuvaya dalacakmış. Almama ihtimalimiz var. Çünkü T beş sayımız biraz fazla yok. Aslında T dörtlere gene alırız da bakarız. Sonrasında size şu canavarı göstereceğim. O ona gidinceye kadar. Bu sunağın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Sunak gördüğünüz gibi birinin liderini alırsam yüzde otuz sekiz bana şey veriyor. Saldırı desteği veriyor. yüzde otuz sekiz savunma, yüzde otuz sekiz. Max C P ve yüzde yirmi bir sefer hızı veriyor. Yani lider almak bu yüzden önemlidir. Bu yüzden lider almaya çalışır genelde oyuncular. Ayrıca öfke açtığınız zaman, e, şurada öfke savaşı diyor. Mesela ben öfkeyi açtığım zaman on beş dakika beklemek zorundayım ama şu anda ordu saldırı desteği olarak öfke aktifken yüzde yirmi beş ordu savunması, yüzde yirmi dört ordu maksimum savunması, işte maksimum, maksimum saldırı desteği yüzde yirmi. Yani bu çok güzel bir değerler normalde. Ee, Şu sınır yolunu bitirirseniz gene sizin için iyi olabilir ama pek de tavsiye ettiğim bir şey değil yani gereksiz bir şey bana kalırsanız. Ha, tek artısı nedir? Canavarları vurmanızı sağlar. Mesela şu anda gemi yenilenmiş benim galiba. Aynen, hepsini bir alalım. Şu yıldız parşömenleri muhakkak alın, kaçırmayın böyle paketleri. Zaten altın karşılığı aldık onu. Bunu da al. Mesela şu an gemiyi full ettim. Hepsini aldık. Yoldaşa geliyoruz. Şuradan kargo gemisi yenile diyorum. Hop, yenilendi. Şimdi şurada araştırmalarımız vardı bizim. Dört gemisi biraz daha dolsun. Ondan sonra kullanalım. Hepsini tek de açmış oluruz. Şuradan tekrardan eğit diyelim. Bize hangisi lazım? Mechatronics değil, o değil. Azra ile eğitelim. Tabii şu anda tüm kahramanlarım dolu olduğu için bu kahraman eğitiliyor. Çünkü kahramanla eğitilirse yedi bin dört yüz kırk dört X P ile eğitilecek. Ee, Hero'nuzu daha çabuk altmış yapmak için yapmanız gereken şeyleri de tek tek anlatayım. Ha, almışız zaten. on altı esans çok rahat bir şekilde almışız. Hemen size savaş raporunu göstereyim. Savaş raporu olarak attığım bin askerin yedi yüz ellisi ölmüş sadece. Hatta savaşı açayım, izleyin. Bu bin tanesi atma amacım duvara önden vurmasıdır. Yani süvariler her zaman duvara biraz daha önden vurur. Bu da bizim için bir avantajdır aslında. Yani süvarinin duvara vuruşu biraz daha şey. Gördüğünüz gibi on saniye bile demiyor. Seviye beş şuanın yıkılması. Hiçbir tane mancılık olmadan. Yani bir tane bile mancılık yok. Süvariyi o kadar bin tane koyma amacım da şudur. Süvari hero'm var benim. Yani Gül Şövalyesi'ni koydum ya. Gül Şövalyesi'nin desteklenmesini sağlamak. Yani Gül Şövalyesi de aktif olarak saldırsın ki benim saldırı gücüm dört yüz elli yedi yani. dört yüz elli elde dört yüz yetmiş olsun. Ayrıca piyade yorumla beraber beş yüze gelsin diye ben bunu koydum. Gerçekten işe yarayan bir taktik, güzel taktiktir. Daha bir taktik daha var. Onu da size özetleyeceğim ama bu sefer yuva açtım açmayacağım. Çünkü süreyi de kısaltmak istiyorum. Mesela örnek veriyorum, bir tane daha yuva bakalım. Buna geldik. İçtima savaş dedik. beş dakika dedik. Şimdi saldıracağız değil mi? Şu ortada duranı liderimiz olarak varsayın. Hatta lider gelsin hemen hızlıca. Geldi zaten.
Hadi gir kaleye ya. Tamamdır. İçtima savaşı dedik. Saldır dedik. on dakika dedik. Saldır yani şu an saldırmayacağım ama. Otomatik saldırdım. Şu an içerinin genel olarak hatta gözlem atalım bir de ne olduğunu siz de bir görün. İçeri neymiş? İçerisi şu anda süvari değil de piyadeyle alınırmış. Değil mi? Piyadeyle alınır. Ve diğeri de menzilli. O zaman biz buraya menzilli S L D'ye mesela Hero'mu koydum. Bunu şimdilik gösterme olarak yapıyorum. Yani net. Gene alırsınız böyle. Menzilli Hero'mu koydum lider olarak. Bana saldırı desteği versin. İçtima savaşı dedim. İçtima dedim. beş dakika dedim. Tamam dedim. Şimdi buraya içerisi menzilli olduğu için piyade atmamız lazım değil mi? Piyadeyi attık. Otomatik seç dedik. Bunların hepsini siliyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum ve bunu seçiyorum. Bunları seçtim değil mi? Bunları seçme amacım şu. Şimdi bu diğer ters taktiktir. Bu genelde Hisar Savaşlarında kullanılan taktiktir. Çok da güzel taktiktir. Yani e, Hirom gördüğünüz gibi menzilli ama diğerleri piyade. Onayla diyorum. Geri kalan neydi burada? Okçu olduğu için okçu gönderiyorum. Gerçi piyade, aynen piyadeyle alınıyor. Okçuyu da gönderme sebebim de okçu liderimin çalışması için okçuyu gönderiyorum. Koşullandır dediğimde içtimayı açmış oluyor. Gerçi ben şu an içtimayı açmayı iptal edelim bunu. Gerek yok şu an saldırmaya. Yani bu şekilde yaparsanız sizin daha çok işinizi görür. Ha, şuradan da diğer şeyi gösterelim. Burayı kapat. Ee, şuradan asker dedik. Kapattık. Buna geldik. Hünerler var burada. Hünerleri de benim yaptığım gibi siz de ayarlarsanız sizin de gerçekten işinizi çok fazla görür. Kaleci dedik. Bu sefer mücevher değil de lonca parası harcayalım. Bir dakika. Şu anda kaç oldu? Asker deyince eğitim hızımız yüzde üç yüz kırka çıktı. üç yüz otuz birdi. Ee, loncaya bir daha gelelim. Lonca mağazası eşsiz. Hüner sıfırlayıcı, hüner sıfırlayıcı, hüner sıfırlayıcı. Al bir tane. Tıklat.
Hünerlere gel. Kalıtsal hünerler. Kale içi uygula. Şu anda üç yüz kırktı. Tekrardan bakıyoruz. Tıkladım. dört yüz altmış ikiye çıktı. Yani siz de böyle yaparak daha fazla şey yapma imkanınız olur yani. Eğit, askeri eğitiminiz olsun, birçok şey olsun, daha çok şansınız oluyor. Yani bunları denerseniz işinizi görür. Yani konuşamadım. <laughs> Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa gene sorabilirsiniz. Gene video çekerek anlatırım. Gene yazarak da anlatabilirim. Hiç sıkıntı değil.